İş yerindeki performansımızı yeteri kadar ortaya koyamamakla ilgili bu soruna eşlik eden en yaygın şemalardan bir tanesi başarısızlık şeması sevgili arkadaşlar. Başarısızlık şemasına sahip olan insanların temel anlamdaki zihinlerinin derinliklerinde yatan inanç şöyle oluyor. Yaptığım işte diğerleri kadar başarılı olamayacağım. Diğer meslektaşlarım, çalışma arkadaşlarım benden daha becerikli, daha akıllı, daha üstün gibi bir inançla, düşünceyle iş hayatında varlığını sürdürme eğilimi içerisinde oluyor. Bu şemaya sahip olduğumuzda arkadaşlar bir performans göstermemiz gereken durumlarda sanki o işi yapamayacakmışız gibi, o işin üstesinden gelemeyecekmişiz gibi ve ne yaparsak yapalım başarılı olamayacakmışız gibi bir duygunun içerisinde buluyoruz kendimizi. Tam olarak böyle bir şemaya sahip olmak içimizdeki potansiyeli, performansımızı yeteri kadar gösterebilmemizi ciddi anlamda olumsuz yönde etkiliyor.